Tekvandoda yarı final zamanı. Zeynep İpek'e karşı.
Hız, dikkat, refleks.
Hadi İpek, sana güveniyoruz.
Hız, dikkat, refleks.
Yapabilirsin hadi. Kendine güven İpek.
Ha.
Zeynep bu iş sende hadi.
Hadi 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 hadi.
Zeynep geliyor ve tek hareketle rakibini yere seriyor.
Zeynep sakın özgüvenini kaybetme. Yapabilirsin hadi. Evet işte bu.
İpek öfkesine yenik düştü ve puan kaybetti.
Hadi kendine güven İpek.
İki kere daha kural dışı hareket yaparsa hükmen yenik sayılacak.
Hadi bakalım. Evet.
Zeynep'in stratejisi şimdilik işe yarıyor.
Hadi Zeynep.
Hadi yapabilirsin hadi.
Çok iyi.
Olamaz.
Harika.
Oh, hayır.
Zeynep finalde.
Tebrikler.
Koca Yusuf Spor Okulu için bir puan daha.
Tebrikler Zeynep.
Tebrikler.
Yeterince çalışmadığınız belli oluyor.